Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıkıntı. Şimdi bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bu arada büyük bir şey oldu biliyorum. Sizi kandırdım biraz. Evet, biraz sizi kandırdım. Doğrudur. Yani bir sonraki video A S M R olacak dedim ama Danone olacakmış, kısmet olmuş. Acımadı biz çocuk. Dur dur dur. Arkadaşlar şöyle Danone süprix açıyoruz. Ee, ben şey istiyorum. Bana aslında pek çıkmayan yok.
Bana hepsi çıktı. Sadece bir tanesi çıkmadı. Karakterlerden.
Bak şu, şu şeyler çıkmadı bana. Eşyaları pek çıkmadı. Bir de prenseslerden de sadece şey Moana çıkmadı.
Bana bir tanesi çıkmadı sadece. Bana prenseslerden sadece şu çıkmadı.
Bana da. Bana da bir tek Moana.
Hadi açalım. Ben alacağım tadını.
Moana bu. Bir de sanırım bu da çıkmadı. Hatırlamıyorum. Neyse açalım. Aç. Dur, A S M R yapacağım. Aa, A S M R. Dur, A S M R yapacağım.
Car.
Dur. Irmak bekle.
Bekle. Açılmıyor.
Ve şöyle açacaksın.
Aa, patladı.
Şöyle açacaksın.
İstemiyorum o da açma. Böyle patlatacağım.
Irmak biraz sessiz mi olsan? Bekle. Şu an dur. Hiç ses çıkar. Bir dakika.
Yapıştı bu arabayı.
Evet. Bir dakika. Tamam, şimdi nefes alabilirsin. Bak şurada açma kısmı var.
Biliyorum, biliyorum.
Oradan açsana. Irmak sekiz saat uğraşmıştır o sırada ben. Dur. <laughs> O sırada ben. Hadi açalım.
Bir, bir, a.
Allah aşkına.
Bak.
İnşallah. Ya.
Yes. Yok attı.
Ya kesin. Arkadaşlar bak size garanti veriyorum. Kesin eşya çıkacak. Hadi.
Garanti. Ya bir dakika şöyle açayım.
Seninkini de ben açayım mı? Bu da Irmak'ınki.
Yarısı gitti. Elim pislendi. Kirli bir kıyafetime süreyim. Kirli yaparım.
Hadi tamam şimdi yemenin.
Yapamadım.
Hadi açacağım şimdi.
Seni heyecanlandırıyorum bak. Hadi açalım.
Hadi. Dur şimdi yeme. Tam ye de yani ilk bunu açalım. <laughs> Irmak bazı. Açtım yanlışlıkla.
Hadi açmayacağız böyle.
Hayır o tarafa doğru. Bakma. Arkadaşlar bu çıktı.
Bu çıktı.
<gasps> Irmak'ını gördüm. <gasps> Aynı çıktı.
Zeynep'inkinden. İkimizinki de Zeynep'inkinden.
Hayır farklı değil mi?
Hayır Zeynep'inkinden.
Tamam hayır Zeynep'inki bu. Bu Irmak'ın bu arada.
Aa, onunki saray yolu. Bu.
Hayır ben benim küçük Zeynep'i diyor.
Ha.
Sen ne diyor?
Zeynep Kralı.
Sen Zeynep Karaoğlu ile aldığımızda bu mu çıktı?
Ona bu çıktı.
Hmm. Arkadaşlar bizim benim küçük Zeynep'e bundan iki tane çıktı. Bu. Bu Irmak'ın bu arada. Ve bu çıktı. Bence yine iyi.
Kötü. Bak eşya çıkacak dedim.
Evet eşya çıkacak dedim, garanti dedi. Makas yok mu?
Ver ben açayım sana.
Makas yok mu?
Hmm, üşendim şu an almaya.
Tozlanmış bu. Bunu koyalım. Ups galiba. Ver. Tamam ver, o kadarını da ben yaparım.
Hu! Gel.
Ver.
Yok ateş süresi.
Arkadaşlar yani bu çıktı. Şöyle takalım. Bu. Uy.
İnşallah.
Neyse bay bay arkadaşlar.